Annene ilk rastladığım caddedir orası. İlk görüşümde de sırılsıklam aşık oldum.
Saçmalama.
Kızın bir gamzeleri var görme, harikulade bir şey. Yavrum benim. Onun gamzelerine hayran.
Aa, Sarva sen misin?
Aa, nereden çıktın böyle?
Ben her sene buraya gelirim ya sen?
Ben buraya gelmeyeli kim bilir kaç sene oldu. Sana kocamı tanıştırayım. Bu benim eski dostum Kaza.
Memnun oldum efendim.
Bu da kızım canım ki.
Memnun oldum. Burada doğan değil mi?
Ah evet, o iki aylıkken birlikte ayrıldık buradan. <laughs>
Çok güzelleşmiş maşallah.
Senin de bir oğlun vardı, o neler yapıyor?
Evet, Amerika'da tıp tahsilini bitirip geldi. Niye tanıştırmıyoruz onları?
Ya.
Pencap'taki evliliklerin yarısı bu caddede düzenleniyor galiba. <laughs>
<laughs> Boş verin bunları şimdi. Sarva, siz nerede kalıyorsunuz?
Ee, Sani Otel'inde kalıyorum.
Aa, otel bize çok yakın.
Ah öyle mi?
Bizim ev hemen onun yanında. Bak size bir şey söyleyeyim.
Ah çok güzel.
Yarın akşam yemeği bize giyeceksiniz, olur mu?
Ah çok iyi olur.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ah, ben iyiyim ya sen?
Ben de iyiyim. Ya siz enişte nasılsınız?
Sağ ol, sağ ol, çok iyiyim yavrum.
Ya sen kızım?
Teşekkür ederim.
Hey oğlum Nereş, niye gelmiyorsun?
Geliyorum anneciğim.
Bu benim oğlum Nereş.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Memnun oldum yavrum.
Hoş bulduk yavrum.
Hadi buyurun içeri gidelim.
Annem onu görünce gözlerini ayıramayacaksın demekte çok haklıymış. Nereye daldınız öyle?
Eve bakıyordum.
Çok eski bir evdir. İçeri girelim mi?
Teşekkür ederim. Bu eve neden tepedeki ev diyorsunuz? Buralarda tepe falan yok ki. <laughs>
Bu evin asıl adı bu değil. Eski adı Gamzeli Ev'di. Burada bir İngiliz yaşardı. Askerdi. Adı da mister Tom'du. Orduda görevliydi. mister Tom. Evet, iyi hatırlıyorum. Resimler yapardı. Güllerle kaplı bir bahçesi vardı bu evin. Bahçede sadece tek bir ağaç vardı.
Tom Walton. Gamzeli ev. Buraya ilk gelişiniz mi?
Evet, şimdi ilk gelişim.
Buradan Bombay'a taşındığımızda sadece iki aylıktı.
O zaman bunlar e,
Canım. Boş verin, eviniz çok güzelmiş.
Karta bu ev sizin mi?
Hayır, burası kiralıktı. Sahibi Çodri Çonak Seng, Şimla'nın zenginlerindenmiş. Zengin olduğu kadar saygı duyulan bir insanmış. Eşi vefat etmiş, tek bir kızı var, kızı her şeyi olmuş.
Bilmiyorum neden birden kalbim hüzünle doldu yine.
Kendini iyi hissetmiyor musun baba?
İyiyim ama içim sıkıntıyla doluyor. Böyle birdenbire bir geliyor bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor.
Merhaba Bay Çodri.
Merhaba, işler nasıl?
E, çok iyi efendim, çok iyi.
Yarın sabah erkenden atla dolaşmaya çıkacağım gene.
Peki efendim.
Lütfen bize çay getir.
Peki efendim.
Ben birazdan gelirim baba.
Hı?
Annem kadar güzel olmayı isterdim.
Sen de güzelsin kızım. Eğer annen sağ olsaydı seninle konuşurdum.
Ne hakkında konuşurdu baba?
Bu dünyada hiçbir şeyden emin olamazsın. Belki bir gün ben de...
Niye aniden böyle değişik konuşmaya başladın?
Dünyanın düzenini değiştirmeye kimsenin kudreti yetmez. Doğal düzenini, sağken senin de mürüvvetini görmek istiyorum kızım.
Niye böyle konuştuğunu hiç anlamıyorum baba. Bana bu tahsili eve kapanayım diye mi sağladın? Seni anlayamıyorum.
Ya bir avukatla evlenirsen? Mesela Mohan.
Ama baba onun şöhreti bütün ülkeye yayıldı. Ben onun yanında ancak sekreterlik yapabilirim. Onun kadar tanınmayı...
Hayır, hayır, benim kızım eşsiz bir incidir. Onunla evlenecek olan insan dünyanın en mutlu insanı olacaktır. Öyle değil mi? Bu dünyada Mohan'dan başka kimse sana layık olamaz.
Evet, ondan daha büyük kimse yok.
<laughs> Mohan yakında gelecek.
Daha önce niye söylemedin baba?
<laughs> O zaman bu gözlerin parladığını nasıl görecektim? <laughs>
<coughs> Hey kardeş, Bir dakika beni dinlemek lütfunda bulunur musun?
Bana mı söylediniz?
Evet, sana bir şey sö... Sana bir şey söylemeye çalışıyorum ama beni dinlemek istemiyorsun. Okumaya dalmış gitmişsin. Beni tanıyabildin mi? Sana söylüyorum, dinle. Beni tanıyabildin mi? Beni hatırlayabildin mi? Tanıdın mı?
Özür dilerim. Çıkaramadım.
Ben Sita. Sita! O tiyatroda hani Şiir Ramza benim eşim rolündeydi.